Merhaba arkadaşlar. İstatistik tarafını yazmaya devam ediyoruz. Şimdi dilerseniz eğer şöyle, şuradan hemen Blazor tarafına gidelim. Bir home'un içerisine girmek istiyorum. Şuraya şuraya bir tane component oluşturalım. Ee, şuradan Blazor Radzen sayfasına bir gidelim. Bir component oluşturalım arkadaşlar. Şurada ee, şunu bir kapatalım önce. Şunu da kapatalım. Sadece şu kalsın. Şuradaki e, pasta serisi e, chartımıza bir tane component oluşturalım. Şöyle alalım arkadaşlar bunu. Şuna kapatalım. Ee, şunları da silelim. Buraya koyalım arkadaşlar. Tamam. Sonra şunları alalım. Buraya koyalım. Ardından ardından şu format dönüştürücüyü alalım. Şunu da alalım. Şunu da Alt Enter'la ekleyelim. Şunu da Alt Enter'la ekleyelim. Şu yılı da kaldıralım. Stock list'i kaldıralım. Sonra arkadaşlar şu yıla da bir parametre verelim. Şuraya da bir önceki yıl diye bir şey var mı bakalım. Kullanmamışım. Buraya da bir yıl verelim. Şunu da kaldıralım.
Tamam. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu index H T M L index Razor sayfasına gelelim. Şimdi burada bir yıl belirleyeceğiz. Tabi belirlemeden önce de şuraya bir e, Region numeric input oluşturalım. Yıl eşittir yıla gelsin. Evet. Şuraya da bir property oluşturalım. Yıl diyelim. Sonra şuraya yıla yılı verelim. Tabi pardon, e, div class col L G on iki diyelim şuraya. Şu region numeric'i bir üste alalım. Yine aynısını alalım. Bir satır daha aşağıya gelsin. Bu sefer içerisine şu satış chart'ı verelim. Bir div class daha oluşturalım. Col L G e, dört olsun. Buna da pasta diyelim. Yıl. Yıl verelim. Yılın da başlangıç değeri date time now year yıl olsun. Çalıştırıp bakalım.
Şu anda herhangi bir şey gelmedi. Gelmemesi normal arkadaşlar. Çünkü e, şurada bir dolduruş gerçekleştirmedim pastanın içerisinde. E, şuraya bir override yazıp on parameter metodunu çağıralım. On parameter set metodunu. Bunu inject edelim arkadaşlar. <coughs> Yıllara göre satış. Yıl. Sonra satış listi de satışları to array deyip dönüştürelim. Sanırım şimdi gelmiş olması lazım. Bakalım. <coughs> Tamam, geldi arkadaşlar. Son olarak bir tane daha, bir de badem oluşturalım arkadaşlar. Badem stok diyelim. Şu satıştakinin aynısını alalım. Burada tek bir seri olsun. Ee, stok list olsun. Şu satışı da kaldıralım. Satış olmasın. Şu üstte hemen gelip bir tane daha div oluşturalım. Div class col L G sekiz.
Sonra arkadaşlar badem, stock chart, yıl, yılı buraya verip artık son oluşturmamızı da burada yapmış olacağız. Bakalım nasıl görünüyor. Son istatistiğimiz, yani son chartımız. <coughs> Güzel geldi. Son olarak arkadaşlar şuraya bir tane daha şey oluşturmak istiyorum. Ee, bu da bana top, toplam ürün fiyat, yani e, ürünlerin ne kadar olduğunu gösteren bir şey olsun. Ürün sayısı, ürün count diyelim. Şuradan hemen inject edelim ürünü de. üç, altı, iki, dört, sekiz, pardon iki, dört, altı, sekiz, on. Eklenen ürün, eklenen ürün miktarı, toplam satış hareketi miktarı, toplam stok hareketi miktarı, toplam müşteri miktarı, toplam personel miktarı. Miktarı değil de sayısı diyelim. Buraya da arkadaşlar ürün count'u verelim. Bir tane daha kaldı. Bu arada bunun e, şeyi ne olsun? Şuradan bir rengine bir bakalım.
Başka ne renk koyabilirim diye. Şu renkte olanlara inelim. Siyah vardı. Ee, şuradan bir bakalım renklere. Şimdi e, burada hangi renkler var? Yeşil var mı bir bakalım. Sanırım yeşil yok. Şuraya e, bunun rengini success diyelim. Sonra bir de şu vardı. Şunu da alalım. Bir tane daha oluşturalım. Bu da burada olsun. Şuradan satış sayısı. Bunların başlıkları uzun olmuş arkadaşlar. Biraz kısaltalım. Stok sayısı, müşteri sayısı, personel sayısı, ürün sayısı. Başka ne var? Bugün diyelim. Maksat e, neyse e, bu da böyle dursun bakalım nasıl görünecek. Aslında fena durmuyor, güzel duruyor. Buraya da kategori verelim ya. Şuraya da kategori, kategori count diyelim.
Güzel. Bence fena durmuyor. Yalnız bunların rengini değiştirebiliyor muyuz acaba? Bir ona bir bakmak istiyorum. Şuradaki ee, bademin içerisine gidip bir bakalım. Bakalım bu nasıl bir görüntü verecek. <coughs> Şuradan renklere bakalım. Renk değiştirebiliyor muyum? Buna bakalım. Bu nasıl gösteriyor? Ha, bu daha iyi oldu. Gerçi biraz daha şöyle canlı bir renk olsa. Bakalım. Bakalım render etmeden değiştirebilecek mi rengi? Değişti görünüyor ama.
Rengi değişmedi. Neyse, böyle kalsın. Arkadaşlar, istatistiği de burada bitiriyorum. Ben sadece hani bunları göstermek maksadıyla böyle bir şey yaptım. Ee, yani siz bunu daha farklı istatistikler de yazabilirsiniz sonra. Örnek veriyorum. Ee, şurada ürünleri kategorize edersiniz mesela. O ürünlerden kaç tane satılmış, onların bademini, ne bileyim pastasını çıkartabilirsiniz. Ee, bu dersi burada bitireceğim. Bir, bir sonraki derste inşallah şu stok ve satış eklemeyi backend e, personelinin e, kimin eklediğini e, backend tarafında yazdıralım. Ve ondan sonra projemizi I I S'te yayınlayıp artık Blazor dersini de e, bitirelim. Bir sonraki eğitimde görüşmek ümidiyle esen kalın, sağlıcakla kalın.